Geçmiş olsun. Bu arada o da oyun ha. Yani gözünü bağlamışlar ama hani oyun mu oynuyordunuz orada yoksa?
Onu daha sonra anlatacağım abi ben sana ya.
Evcilik oynuyorlarmış. Evcilik.
<laughs> Evet.
Şimdi oynuyoruz, hadi bir şey oynayak. <clears throat>
Girelim şu an ekrandakine.
Aa girek mi lan şu parking, gelin deneyek yusak.
Bir bakalım. Sen beni gördün mü abi?
Nerede gördün mü?
Ha, ben de vücut yaptım, hiç haberiniz yok.
Göster bakayım.
Özelden gönderiyorum.
Dur. Gerizekalı.
Ne aptal ne o?
Oğlum bu sensiz edit yapmışlar.
Hayır, <laughs> bu gerçek fotoğraf, zerre edit yok.
Senin bu dediğin dün vücut yapsaydın da bir bok değişmiyormuş dediğin fotoğraf mıydı bu?
<laughs> Abi ben öyle bir şey söylemedim. Niye öyle bir şey söyledin?
Aa öyle bir şey söyledin ya.
Abi ayıp günah, öyle şey söylenir mi?
Oğlum ayıp günah ne? Kendi söyledim, ben mi söyledim?
Abi ben bunu arkadaş ortamında 3-5 kişiyken söylüyorum. Sen bunu niye yayında söylüyorsun?
Tamam ben anlamadım ki ama bu fotoğraf mı o mu?
Bu bir şey söyleyeceğim. Şop bu bu arada ya. Sen kafana oturtmuşlar.
Yok yok, gerçek. Beni de etiketlemişler bu abinin postuna.
Hadi ya.
Ben de oradan gördüm yani.
<laughs> Niye söyledin diyor bir de. Kendi söylemiş amına. Ey Allah'ım ya.
Kişilik Discord mu abi?
<laughs> Gelin de bir parkta elinize vereyim.
Hadi go.
Bilmiyorum nasıl bir oyun. Yüksek ihtimal ben hiç oynayamayacağım arkadaşlar ama.
Bu arada ben hala anlamadım bu arada.
Neyi?
Mert'in hafız. Ya bugün bir şey oldu, hatırlatmaya çalıştım da hatırlayamıyorum. Sen bugün Discord'da yayını açık unutmuşsun abi.
Ha, salak bebe, şimdi anladım.
Lan aynısını özelden yazdım Mert.
Bir dakika lan, ben yayını açık unuttum, ne yaptım?
Anlamadım orada öyle deyince.
Yayında söyleme. Anormal bir şey yaptım.
Bankaya banka manka dolaşıyordun abi.
Banka manka bir şeyler girmişsin. Ulan <laughs> bir baktık Egemen de odada.
<laughs>
<laughs>
Hiç ses soluk yok.
Attık seni üst odaya. Egemen'e ses veriyoruz. AFK taklidi çakıyor bize.
Bir şey diyeceğim, ben harbiden yoktum bu arada. Yayından da çıkmıştım.
Biliyoruz oğlum, şaka yapıyoruz zaten amına koyayım.
Lan mal mısın?
Kredi bakıyordum. Kredilere bakıyordum.
Ciddi cevap veriyor.
Tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok.
Hey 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 hey.
Vallahi kredi medi değildi. Çok haneli sayılar gördüm ben orada ya.
Kredi ne kadara veriyor? Babamla konuşuyordum da bir kredi mevzusu merak ettik. %3, %2, %1 onlara bakıyordum. Telefondaydım o sırada.
Abi telefondaysan o zaman hemen bir ufak bir şey daha hallet.
Ha, ne yediğimi mi? Unuttum dur.
Aa.
Al kardeşim.
Bir şey diyeceğim. Bundan 5 tane çekmedin mi?
Yok lan, ben bir yer buldum. Orayla konuştum. Salata yapıyorlar ama böyle biraz güzel yapıyorlar yani. Salatanın hepsini de yiyemiyorum.
Bayağı iyiymiş bu arada.
Çok fazla var.
Yiyemezsin abi.
Havucunu yiyorum.
Saygı.
Bir de böyle mercimek gibi bir şey var bunun üzerinde ya. Ne acıktım.
O galiba çiğ mi ne bir şey deniyordu ona.
Ne bileyim.
Bir tohumu mu öyle bir şey galiba.
Chia tohumu mu?
Yani chia tohumu aynen.
Hı-hı.
Olabilir.
Şu ne arkadaşlar?
Değildir o ya.
Kinoa mı?
Bu bence mercimek.
Kinoa da olabilir.
Hı.
Mert'e göstersene ya bu işin adam.
Bu mercimek mercimek.
Abi o kinoa gibi duruyor be.
Kinoa böyle büyük olmaz ya.
Ya çok net göremedim de.
Yanında da başka bir şey var yine böyle inceli. Yiyoruz da ne yediğimizi bilmiyoruz. Zengin yemeği abi. La o amına Allah Allah. Salata ya.
Vallahi ben bir TS bulguru muydu? Ona da benziyor ha.
Bulgur da olabilir biraz. Kara buğday diyen var.
Abi o osurunca ortaya çıkar onun ne oldu.
<laughs>
Eğer mercimekse zaten anlarsın baba.
Akşam bir bakayım.
<laughs>
İkram etsene bize abi. Gel kardeşim bir olsun. Şunu 20 bin kişi yeriz birlikte. İşte herkes bir tane avuç tanesi alır. Kimler indirdi oyunu?
Şeylere
Benim minik.
Ben indirdim.
Ben de inik.
Benim de inik.
Lazona sen indirmedin mi ciddi ciddi?
Ben o sıra başka bir şeyle uğraşıyordum yani.
Ayak yalıyordu.
<laughs>
Hadi başlayalım ya.
Nasıl kuruyoruz abi?
Bekle oğlum. Sakin amına koyayım. Başlamak zorunda değilim. Bekle. Bilmiyorum nasıl kurulduğunu.
Bu arada gelecek varsa indirsin, yetişir ya oyun. Çok gigabyte değil bu oyun.
Sakin amına koyayım.
Chat'teki sevgili kardeşim hadi başlayalım diyeceğine afiyet olsun de.
Bugün Holmes'un yayınındayım. Adam FPS'i halletmeye çalışıyor. Chat'te 3-5 kişi hadi abi başla artık ulan. Adam sorun çözmeye çalışıyor. Banladım o dördünü, haberin olsun.
Sıkıntı yok abi.
Şaka yapıyorum.
Artık görmüyorum ya.
Ya ben açıyorum ya. Aa, ne oldu lan? Masum gitti. Ha.
Sen benim taktiğimi uygulamaya başladığın zaman daha rahat edeceksin.
Senin taktiğin ne ya?
Chat yerine OBS'ten kendine bakacaksın.
<laughs> Adam öyle motive oluyor değil mi?
Ben sadece kendime bakıyorum. Arada böyle çete gözümü kaydırıyorum.
Yavşak ya. Türkçe yok. Gerek de yok zaten. Şunları biraz kısalım.
Lan bunda kastım yok.
Nasıl yok ya?
Bir şey diyeceğim, evet custom yok.
Nasıl olmaz ya?
Evet yok. Ona bakıyorum da yok.
Coming soon diyor Friend Parties'e.
Ya.
4 aç, 4 aç.
Bu oyuna para verdim.
Aynı anda bir tıklayalım mı? Hadi
Hadi 1,
Hadi
aynı anda tıklayalım.
1, 1, 2, 3.
deneriz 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 deneriz.
Hadi lan. Benim nickim Hasan da ya. Görürseniz söyleyin.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Kaç kişi oynayabilir ki oyunu?
Bence zaten hepimiz aynı lobideyiz.
Ya bu oyunu harbi kaç kişi oynayabilir?
Bulamıyor lobi. Şu an bizim üstümüze adam arıyor bence hepimiz.
Yok yok, bu böyle bekliyor bekliyor bir anda koyuyor.
Evet galiba.
Bulması imkansız abi. Görürsün kardeşim şimdi. Bulunca.
Ha, Tuğkan abi aha düştük düştük.
Kordi Nemesis
Aa buldum.
Hasan dayı, Elraenn, tamam.
Egemen. Ha, ne oldu imkansız amına koyayım.
Evet.
Kolaydı.
En çok park eden kazanıyor. Oyunda yani. Ben de yayından önce oynadım bir tur.
Ben bir şey sorup kaçacağım abi.
Ha.
FIFA 23 Volta oynar mıyız?
Oynarım.
Ona göre alacağım FIFA 23'ü.
Yani. Oynarım.
Yani çünkü Mert oynar mıyız?
Kaç para?
700 liraya.
Hey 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 pislik herifler, yavaş olun ha.
Dostum.
Bir dakika, bu benim de.
Lan düştüm.
Aman diyeyim. Park.
Amına kodumun arabası.
Park nerede oğlum? Nerede? Durmamanız lazım ha. Şu galiba ışınlanıyor ya. Aha.
Oraya mı giriyoruz?
Bir.
Şu bir baba.
Hadi bakayım. Adam olan gelsin.
Ananı.
Şu iki.
Lan bu ne?
Şu iki baba.
Anam. Anam durma durma durma. Ah siktir. Oğlum kontroller güzel ha. Hop ver yanı. Aa buraya inince çıkamıyormuşuz. Ana şuradan gitsem. Amına. Hey hey hey.
<laughs>
Şerefsiz. Dur bekle şimdi deneyeceğim bir.
Aa.
Lan olmadı lan.
Tamam 3. Başka nerede var? Ya inme buraya bebeğim, inme. Hop. Hayır. Aha yakaladım.
Edemedim ya aşağıya.
Egemen stick lan. Stick lan. Lan.
Mert, Mert!
Ya.
Sarp!
Zar.
Lan bir tane edebildim ya.
Mert!
Mert. Dayak arsızı Mert.
Lan!
<laughs>
Ya itti beni ya.
Benzinim bitiyor. Nasıl oluyor bu? Aa! Oğlum çok sinir oyun lan.
Yok. Keyifli oyun yapmışlar. Harbiden ellerine sağlık.
Ya no! No! No pes, no pes.
Yavaşlamıyor mu araba?
Gaz kes. Mert!
<laughs>
Mert! <laughs> Amına koyayım. Çık git ya.
Ağır!
Çık git hayatımdan orada ya.
<laughs>
Mert!
Amına kodumun oyunu.
Amına koyayım çok zor orası.
Lan bir tane kaldı. Nerede sonuncu?
Lan nasıl bir tane kaldı? Kaç tane topladınız?
Oha.
Ya ben 3 tane
Ha bulamıyorum ki. Arıyorum arıyorum yok.
Yapacağım, yapacağım. O zor olanı yapacağım.
Zıplatma yeri falan mı var burada?
Abi son arabamızmış. Çarpınca ölüyoruz.
Lan! Lan bir tane kalmıştı.
Çok zor oyun. Ground'da bu arada yeni güncelleme var ha.
Neydi?
Ground oynuyorduk ya.
Grounded. Grounded mı?
Grounded ha. ETS'ye bak amına ezber.
Oyun güzeldi ya. Biz niyeyse bıraktık onu amına koyayım.
Güncelleme gerekiyor diye boş oyun.
Hayır çok çok erkendi evet. Güncellemesi eksikti onun. Aynı ekiple mi oynatıyor acaba?
Evet.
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 Başladığın yerdeki niye yapmıyorsun? Zorları yapayım en sonunu yaparım dedim de ölmüşüm.
Şu sarılar zıplatıyor mu acaba? Lan aşağı itti ya.
Amına.
Lan
Buna koyayım.
Lan.
Egemen sikerim seni ha. Dön artık, dön artık, ne olur dön.
ah be.
Lan yapamadım.
Tamam şu bir.
Ya çarptı bana.
<laughs>
Aa! Ben oynayamıyorum ama böyle oyunları ben beceremiyorum ki. Niye oynuyorum?
Amına koyayım. Tamam.
Lan. Yeni bir yol mu buldum lan orada?
Tamam.
Lan Egemen.
Sen duruyorsun orada.
Abi orada durman lazım. İkimiz de çarpacağız yoksa. Adam yine 7 yapmış ki.
Adam prosu olmuş oyunun ya.
Ha, Mert zıplatıyor mu orası?
Evet.
<chuckles>
Lan bu niye buraya gitti?
A!
Ay bebeğim.
Amına kodumunu.
Aa şansa bak.
Burası o teleporter değilmiş ya.
Teleporting.
Ya. Laskar. <laughs> Ay amına koyayım.
Amına.
Tolga'ya bak.
Kaç?
Oyun zor ha.
Lan son anda bir araba daha.
Bu çocuk prosu herhalde oyunun. Bütün gün oynuyor.
Herhalde 35 level ne?
İki el daha oynasam tokatlarım onu.
Ya oyun bu arada uzun ömürlü bir oyun değil yani. Hani şey oynarsın çıkarsın.
Bu nasıl müzik daha?
Hadi. Go. Girme it. Aa o ben değilmişim ya.
Oy parka bak lan. <laughs>
Egemen sikerim seni ha.
Ben bir şey yapmadım ki abi.
Aa beni saymış lan o. Ne yapacağız şimdi?
Lan attığı yere bak ya.
Oha. Bırakma bırakma aynen. Ki.
Tabii. Ah be.
Egemen.
<laughs> Efendim abi.
<laughs> Abi zor ha.
Acaba?
Aha, helal lan yumruk.
Karşıya attıracağız. Dur bekle. Hayır. Ah. Tamam. Vur.
Lan.
<laughs> Amına koyayım. Ondan sonra ne yapacağız?
Amına koyayım be.
Şu dar alanlara park etmek çok zor ya. Kareler var, onları yapamıyorum.
Bu ne abi, ne bileyim bir oyuna girdik ama.
<laughs> Lan Mert, geçirdim lan seni, daha ne istiyorsun?
Ya. Ama ben zaten oradan geçiştim.
Mert nereden gideceğiz ondan sonra?
Abi oradan sonra başka yere gideceğiz. Orada yok herhalde daha.
Allah.
Hay Allah. Dur bir karşıya gideyim.
İki tane kaldı lan.
Ah. Tamam burada da bir. Sanki bir tane daha vardı. Hay Allah'ım oraya niye çarpıyorsun? Hadi. Mert. Mert.
Oo, bir tane çok uzakta var. Oo, çok güzelmiş gidiş yolu. Lan son bir, bekle.
Ay amına koyayım. <laughs> Ya.
<laughs>
Siktir git ya. Vurma. Vurma. Vurma.
Bitirdim.
Amına kodumunun.
Ha, adam önde bitirdiği için şey oluyor ama. Okey.
Ordu de ilk üçe giriyor hep ha.
İlk üç değil abi, adamın arkasındayım sadece. O adam çıksa birinciyim. <laughs>
Aradan da sen çıksan ben birinciyim.
Aa, o zaman sen de çıksan ben birinci.
He, Mert de çıksa.
Aynen öyle.
Fulya abla tek başına kalsa yine birinci olamıyor.
Sonuncu kimdi az önce?
<chuckles>
<laughs>
Ben değilim.
İtmeyin lan! Lan!
Ya.
Profesyonel düşün. Şu bir. Ondan sonra cima.
<laughs> Orada biraz daha hızlı olmak lazım sanırım.
Bu neymiş la?
Şu iki. Oha!
Fulya abla bak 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 Fulya abla.
Aa, abi.
<chuckles> Ne oldu?
Yazdım o yaptığını, yazdım. Yazdım o yaptığını.
Ben de yazıyorum, ondan yapıyorum.
Ah nereye uçtum? Oo orada bir yer daha varmış bak.
Şu üç.
Ya.
Ah be, alamadım.
Yeter.
A! Yetmedi.
4.
Lan o patlatıyor muymuş? Kötü oldu bura.
No.
Amına.
Oradan nasıl geçebilirim ya? Şu kenara. Allah. Ya. Siz nereye gidiyorsunuz lan sürekli sola sola? Ne var orada başka?
Aşağıda var bir tane.
Yapma! Yapma! Olur bu da.
Lan ben neye patladım ya? Şaka mı bu?
Ha, buldum ben gideceğim yeri.
Ya bunu görmüyorum.
Ya yeter artık.
<laughs> Ya Gordy.
Hayır. <laughs>
Ne oldu?
Bu bebe nasıl yine bitirdi? Oyunun sahibi mi bu amına koyayım acaba ya?
<laughs> Bunu yaz ezberledin mi akarsın ha.
Sıkıştım ya. Hayda.
Hey hey.
Hey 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 hey.
Nasıl oldu o pislik herif?
Gaflete düştük.
<laughs> Oyunun sahibi bu arada galiba. <laughs> Bu ne baba 10 10 10 10 10.
Bence de sahibi ya.
Bütün gün bunu mu oynuyorsun lan? Ha bitti. Çık baba, bunu sabaha kadar mı oynayacağız ya?
Ana bitmiş lan harbi.
Bu arada güzel oyun ha.
Güzelmiş.
Yani eğlenceli oyun.
Keyiflik.
Evet, bayağı güzelmiş. İyi oluyor.
PlateUp var mı arkadaşlar? Karşınızda bir PlateUp mutfak uzmanı duruyor. Yani öyle 3-4 farklı yemek falan koymuyor yani bize.
Aa, işte.
Biz geçen gün o zirveye koştuk.
Şef şef.
Güzelse bir daha oynarsın. Yok ya, deneyelim dedik de keyifli oyunmuş. Telefondan uzak.